Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar herkese. Tarihler on dört Mayıs iki bin on yedi. Ee, devam ediyoruz soru cevap serimizin ikinci videosuyla. Şimdi geçen derste şu, yani geçen videoda soru cevap videolarının ilkinde biraz küçülteyim şöyle. Staj süreci hakkında konuşmuştuk. Staj sürecinin nasıl olduğu, işte, e, ondan sonra mülakatlarda nelerin sorulduğu, staj sürecinin nasıl ilerlediği, staja girdikten sonra neler yapıldığı vesaire, bunlardan bahsetmiştim. Şimdi bu videoda da ikinci soru olarak yazılımda İngilizcenin önemi üstüne konuşmak istedim. Her videoda bu şekilde, e, bu seriyi inşallah güncelleyeceğiz. Şimdi yazılımda İngilizce daha önceden küçük çaplı projeler yaparken çok fazla önemli olduğunu düşünmüyordum İngilizce. Yani ne gereği var demiyordum asla. Ama hani İngilizce olmasa da olur gözüyle bakıyordum. Ta ki projelerin içeriği büyüdüğü, e, Türkçe kaynaklarda yetersiz kaldığım ve aldığım hataların, e, aldığım hataları anlayamadığım noktaya kadar, yani bu nokta, özellikle bu aldığım hataları okuyamama noktası benim için kırılma noktası olmuştu. Üniversitenin ikinci sınıfının ortasına doğru böyle o dönemde iyice İngilizce üzerine çalışmaya başladım. Şimdi, e, dünya genelinde evrensel bir dil İngilizce, bu yüzden çok önemli. Yani bunlar klişe şeyler ama ben olaya, e, şöyle bakmanızı tavsiye edeceğim. Şimdi Visual Studio'da çalıştığınızı düşünün. Mesela Visual Studio'da şöyle yeni bir tane metin belgesi oluşturayım ben. Bir hata aldınız, tamam mı? Şöyle bir hata var. Diyor ki expected, expected yanında da şöyle süslü parantez var mesela. Expected'ın İngilizce karşılığı ne? Beklenen demek. Hani bir şey bekleniyor. Yanında da beklenen aracın ne olduğu yazıyor. Yani beklenen sembolün ne olduğu. Yani ne demek istiyor burada? Bir tane süslü parantez eksik, süslü parantez kapatıyor. Veya expected noktalı virgül diyor. Noktalı virgül eksik. Ya da şöyle bir hata var. Diyor ki invalid, invalid column name. Invalid column name. Invalid bilinmeyen anlamında. Column name sütun adı, bilinmeyen sütun adı. Veri tabanı, veri tabanında bu hata karşınıza çıkar muhtemelen yeni başladığınız zamanlarda. Veri tabanında tablo alan adlarını çekerken mesela diyelim ki bir tane alanınız ne sizin? İşte bir, e, ürünler tablosu oluşturuyorsunuz. Ürün ad. Normalde diyelim ki sizin ürün ad diye bir alanınız var, tamam, ama siz gittiniz bunu ürün adi yaptınız. İ harfini de eklediniz. Ne yapacak? Invalid column name ürün adı. Ürün adı diye bir alan bilinmiyor diyecek Visual Studio size. Böyle bir hata verecek derleyiciniz. Hangi derleyici kullanıyorsanız. Hani bir hata verecek, diyecek ürün adı diye bir, bir şey yok. Böyle bir şey yok. Tekrar kontrol et diyor derleyici. Hani diyor sen bunu S Q L'e bağlamaya çalışıyorsun ama böyle bir şey yok. Veya işte yazacaksınız yazacaksınız orada tek tırnaklar, çift tırnaklar ya da parametre kullanarak artık nasıl yaptıysanız sonra diyecek ki mesela ee, Incorrect syntax near. Geçersiz bir sintaks diyecek size. Mesela hemen kodlarınızı kontrol edeceksiniz. Sonra bir bakacaksınız, aa burada tek tırnak olmayacak ya da burada virgül olmayacak ya da burada çift tırnak olmayacak gibi. Yani İngilizce ile olan bağınız arttıkça hataları bulma oranınız da o, o e, ona paralel olarak artacaktır. Yani hataları yakalamak önemli. Mesela kullandığınız araçlara bakın. Birkaç tane formdan araç söyleyeyim size. İşte buton, checkbox, listbox, combo box, ondan sonra buton, checkbox, listbox, ee, combo box. Sonra başka ne diyeyim? Data grid view falan demeyeceğim de. Cell, mesela cell click, cell click diye bir özellik kullanıyoruz. Cell click, double click, double click, ee, using, using system data, mesela using system data. Şimdi bakın buraya birkaç tane komut yazdım. Şey, araç ismi yazdım. Altına e, event dediğimiz event, event'ı da ekleyelim şuraya. Events, hatta events olaylar. Ve buraya da bir tane kütüphane ekledim. Şimdi bakın burada araçlar var. Programlamaya yeni başlayan biri butonun ne olduğunu e, işte birkaç video izleyerek, forumlarda makale, blog yazısı vesaire okuyarak butonun ne olduğunu az çok kavrayabilir C Sharp form için veya checkbox, listbox, combo box araçların ne olduğunu kavrayabilir. Ama araçların Türkçe anlamını bilmek, hani orada aslında kişi Türkçe anlamını en çok nasıl öğreniyor? Sizler de öyle, ben de öyle. E, kullanırken öğreniyoruz. Mesela checkbox dediğimiz şey ne? Bir tane kutucuk var, içine tik yapılıyor. Check-in İngilizce'deki karşılığı kontrol. Hani havalimanlarında var ya check-in işlemi. E, check-in'in yani o check-in işlemini Türkçe çevirsek ne olarak çevireceğiz? Yolcunun havalimanında e, olup havalimanında olup olmadığının kontrolü aslında. Bilet kontrolü yapılıyor orada. Yolcu ne yapıyor? Bagajını teslim ediyor. Yolcuya bunun karşılığında bilet veriliyor. İşte bir kontrol var. Checkbox. Buton. Buton dediğimiz şey ne? Düğme. Bizim Türkçedeki düğmenin karşılığı. Hani e, açtığımız, kapattığımız lamba düğmesi gibi düşünün. Orada da formda da öyle aslında. Biz düğmeye tıklıyoruz. Buton dediğimiz şey. Veya list box. Box zaten kutu demek. List dediğimiz şey ne? Kon, e, liste. Liste kutusu oluyor. Listelenmiş veriler için kullanılan kutu. E, combo box'ta combo çoklu seçim e, açılır açılır e, açılır ve çoklu anlamı var. Yani genelde o şekilde çevriliyor. Translate'e bakarsanız. İşte açılır çoklu seçim kutusu. Ne seçebiliyorsun mesela? Şehirler deyip yanındaki tike tıklıyorsunuz. Adana'dan Adıyaman, Afyon diye başlıyor. E, bütün şehirler ne oluyor? seksen birinci ile kadar bütün şehirler geliyor. Events dediğimiz şey ne? Olaylar. Hani properties'in, özellikler penceresinin hemen e, Sağ tarafında var ya bir tane şimşek sembolü, hatırlarsınız. Ee, orada events'lar var, olaylar var. Olaylar ne? Bir aracın click dışında kullanılan neleri? Komutları. Mesela o komutlar ne? Data grid aracı için cell click. Cell ne demek? Hücre. Click ne demek? Tıklamak, tetiklemek. Ee, hücreye hücreye tıklandığı zaman ne olsun? Aynı şekilde double click. Double ne demek? Çift. Click tetiklemek. Çift tetiklendiği zaman, yani çift tıklandığı zaman ne olsun? Ondan sonra en altında ne var? Using system data var. Using kullan. E, system data kütüphanesini kullan. İşte using math. Using system math. Math kütüphanesini kullan. Ondan sonra using system mesela ne diyeceğim? E, grafik diyeceğim. Grafik kütüphanesini kullan. Ne yapacak? Bu şekilde benim vermiş olduğum kütüphaneleri kullanacak ve hani burada biraz İngilizcesi, biraz İngilizcesi olan birisi komutlara daha hakim olmaya başlayacak. Aldığı hataları daha rahat çözmeye başlayacak. O yüzden İngilizce önemli. İngilizce için size kaynak e, öne, önereceğim. Mesela en basiti, çoğunuzun mobil uygulaması vardır. Telefonda işte e, mobil uygulamalar var. Benim aklıma şu an ilk gelen Duolingo oldu. On, Duolingo var. Bir tane daha vardı. İsmini unuttum. Ee, daha önce kullandığım bir mobil uygulamaydı. Ondan sonra özellikle tavsiye ettiğim, bakın bu videoda hiçbir şey yok. Önce onu söyleyeyim. Hiçbir e, reklam amacım yok benim burada. İşte Duolingo'yu söylemem veya birazdan söyleyeceğim e, İngilizce kaynaklarını söylemem. Yani oralarda herhangi bir reklam ilişkim yok. Sadece amacım bu işi yapan insanların biraz daha profesyonel şekilde yapmaları bunları. Şimdi size tavsiyem şu. T R T Okulu, T R T Okulu bundan birkaç sene önce yayınlanan İngilizce eğitim videoları vardı. Skeç şeklinde geçiyordu. Böyle skeç değil de hani hatta biraz daha şey böyle e, olaylar vardı. Galiba beş sezon kadar sürdü. Eskişehir Anadolu Üniversitesi e, galiba konservatuvar öğrencileri falan da vardır muhtemelen de. Oradaki oradaki öğrencilerin e, oradaki öğrenciler tarafından Eskişehir'de çekilen e, bir olay örgüsü. Bir tane karakterimiz var. Ana karakter galiba Deniz'di ismi. Deniz'in Amerika'dan kuzeni geliyor. Serinin ismi de My American Cousin. E, Amerikalı kuzenim diye. E, ona Eskişehir'de yaşadıkları, arkadaşlıkları, çevresi, işte Eskişehir'de e, okul hayatı, iş hayatı vesaire, onlara yaşadıklarını anlatan bir seriydi. T R T Okul'da hala var. Birinci şeyde, YouTube'da, özür diliyorum. YouTube'da T R T Okul olarak aratırsanız hala mevcut. E, birinci sezonun ilk videosundan itibaren başlayın. yirmi dakikalık videolar. İki tane de eğitmen var video içerisinde. Onları tavsiye ederim. Kendimi geliştirdiğim süreçte, İngilizce çalıştığım süreçte çok işime yaramıştı. Bunun dışında bir tane bir tane gramer kitabınız olsun mu? Olabilir. Bir tane gramer kitabınız olabilir ama önceliğiniz gramer olmasın. Önceliğiniz kelime öğrenmek olsun. Bakın, Ee, artık yani son birkaç senedir ikinci, üçüncü sınıftan itibaren İngilizce ders almaya başlayıp yaklaşık on sene, on sene boyunca her sene İngilizce öğrenip İngilizce konuşamayan toplumlardan biriyiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunu mesela birkaç tane İngilizce öğretmeniyle konuştum ben. Ee, özel eğitim kurumlarında eğitim veren İngilizce öğretmenleri ne diyor biliyor musunuz? Türkiye'deki eğitim sisteminde öğretmenler inanılmaz bir şekilde müfredata bağlı kalıyorlar. Hani burada suç sadece öğretmenlerin değil, suç sistemin. Sistem, sistem ee, biraz dar kalıyor diyeyim ve e, dar kaldığından dolayı her sene aynı şeyler. İşte birinci sene başlıyor present tense, past tense, perfect tense, ondan sonra e, yardımcı fiiller, ondan sonra işte was were diye devam ediyor. İkinci sene present tense, past tense, perfect tense, ondan sonra e, yardımcı fiiller diye devam ediyor. Üçüncü sene aynı, dördüncü sene aynı. Her sene birbirinin kopyası olan şeyler yapılıyor. Onun yerine kelime öğrenilse, inanın var ya bakın, inanın çok daha kendinizi e, hem ifade edebilir hem de söyleneni anlayabilirsiniz. Bakın turistlerle konuşan esnaflara bakın. Onlar gramer mi biliyor? Hayır, gramer bilmiyor ama pek çoğumuzdan çok daha iyi İngilizce konuşuyorlar. Neden? Çünkü kelime biliyorlar. Ve bildikleri kelimeler de hani şey değil, böyle sınırlı sayıda değil. İşte e, how much, ne kadar? Ondan sonra e, bunun kilosu şu kadar, bunun kilosu bu kadar değil sadece. Sohbet de ediyorlar. Neden sohbet ediyorlar? Çünkü kelime biliyor adam. Hani e, siz mesela bir Türk olmayan biriyle karşılaştığınızı düşünün. Size gelip dese ki ben yaşamak İstanbul derse siz onun İstanbul'da yaşadığını anlarsınız. Veya size derse ki e, ben öğrenci, e, bilgisayar mühendisi, e, ben gitmek üçüncü sınıf, e, sınavım mesela var sınavım, var sınavım. Hani böyle bir cümle kursa size yine anlarsınız. Burada hani onu da zaman içerisinde ne yapacaktır o öğrenci? Grameri de zaman içerisinde çözecektir. Ama kelime bildiği zaman, size derdini anlatabildiği zaman ya e, problem zaten ortadan kalkıyor. Esas şey, esas şey bunu e, çok çok arkasındayım bu fikrimin. Kesinlikle esas şey kelime öğrenmek. Bunun için işte bunun için tavsiyem T R T Okul'un videoları bir. Telefonunuza mobil uygulama yükleyebilirsiniz. Mobil uygulamalarda yine kelime öğreten uygulamalar var. Bunları tavsiye ederim. İki. Üçüncüsü ki en önemlisi e, diyebilirim bu üçü arasında. Stage kitaplar var. Böyle level level işte stage bir, birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye böyle. Seviye seviye kitaplar var. Hikaye kitapları bunlar. İngilizce hikaye kitapları. Mesela e, birinci seviye kitaplar genelde üç yüz kelimeden oluşuyor. üç yüz kelimeden Hikayeler yazılıyor bu kitaplarda. Ortalama kaç sayfa? otuz kırk sayfa falan. İnce kitaplar bunlar. İşte dünya genelinde bilinen, çok bilinen e, hikayeleri, mesela Kırmızı Başlıklı Kız, mesela e, Andersen masalları, mesela Ezop masalları, işte mesela Kül Kedisi. Bu tarz e, hikayeleri şeye çeviriyorlar. İşte İngilizce olarak karşımıza çıkıyor ve anlaşılması o kadar kolay ki bakın ne kadar çok kelime bildiğinizi fark edeceksiniz. Temel seviye bir sözlükte ortalama iki bin tane kelime bulunur. Bu iki bin tane kelimenin program yazan birisi, kod yazan birisi temel seviyedeki, bu temel seviyedeki şeyler de çoğunluğu günlük hayatta kullanılan kelimelerdir. Ee, en azından bin beş yüz bin altı yüz tanesine hakim olmalı başlangıç seviyesi için. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda projeleriniz büyüdükçe, yaptığınız işler, e, işlerin kapsamı arttıkça aldığınız hatalar da artacaktır. Hataların çözümü için İngilizce çok ideal e, bir yaklaşım. İşte böyle yazılımda İngilizce önemli. Yani İngilizce sadece yazılımda değil, artık her alanda önemli. Ee, sadece adın ne, yaşın kaçtan ibaret kalmasın İngilizce. Kendinizi tanıtabileceğiniz, böyle küçük hikayeler yazabileceğiniz İngilizce şeyler de olsun. Ee, ben bu şeye devam edeceğim. Bir tane şey almayı düşünüyorum. Ee, İngilizce hikaye kitabı alacağım. Bu İngilizce hikaye kitabındaki hikayeleri bizim blogda murat yücedağ nokta wordpress nokta com'da bir ara biz başlayacaktık orada. O kaldı şu an. Ona devam edeceğim. Ee, orada böyle mesela İngilizce hikayeler yazarız. Yazdığımız o İngilizce hikayelerin altını yorumlarla isteyenler doldurabilir. Uzatılır hikayeler. Ya da birileri işte biz İngilizce yazarız, Türkçe, Türkçesini çevirir. Ondan sonra oradaki kelimeler yazılır falan. Bu şekilde bir tane de İngilizce kelimeleri yazacağınız bir ajanda tutun. Bakın önümüz yaz. Çok ideal zaman var. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani hadi Eylül'ün de yarısını koysak yaklaşık dört ay. Mayıs'ın yarısı ve Eylül'ün yarısıyla beraber yaklaşık dört ay. yüz yirmi gün. yüz yirmi gün çok ideal bir zaman dilimi. Günde on beş tane kelime öğrensiniz, öğrenilse. Yani yaklaşık bin beş yüz kelime civarında kelime yapıyor ki gerçekten ee, çok çok ideal yani yüz yirmi günde, ya günde on tane kelime öğrenseniz bin iki yüz kelime yapıyor. Yani başlangıç için çok iyi ki hani bu on taneyle sınırlı kalmaz zaten dediğim gibi. Hikaye kitapları, mobil uygulamalar ve e, eğitim videolarıyla bu işi e, yavaş yavaş çözebilirsiniz. Acele etmeyin. Toplum olarak en temel sorunlarımızdan birisi acele etmek. Acele etmeyin, yavaş yavaş bir şeyler zamanla ve istikrarla olacaktır. Üçüncü soru cevap videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.